Üçüncü soruya gelecek olursak, Selamun aleyküm demiş. Ve aleyküm selam. Dua bir ibadettir. Peki kişi dua ettiğinde sevap kazanıyor mu? Demiş. Evet. Şimdi burada arkadaşımız diyor ki dua edildiği takdirde kişi ecir alır mı? Tabii ki ecir alır. Çünkü dua bir ibadettir kardeşler. Kâle rabbukum ud'uni estecib lekum. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Burada bir emir var kardeşim. Emir nedir? İbadettir. Allah'ın bir her emri bizim için nedir? Yerine getirdiğimiz takdirde bir ibadettir. Devamında ne diyor? İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Her kim benim ibadetimden yüz çevirirse diyor. Zaten akabinde duayı ibadet diye zikrediyor. Aşağılanmış bir şekilde cehenneme girecektir diyor. Allah Azze ve Celle bunu zaten ibadet diye zikrediyor. Ondan dolayı her ibadet nedir kardeşler? Bir ecirdir, bir sevaptır. Ve izâ sa'aleke ibâdi anni fe inni karib. Kullarım seni bana soracak olurlarsa de ki ben onlara çok yakınım. Ucibu davete da'i iza da'an. O zaman onlar da benim çağrılarıma cevap versinler. Bana dua etsinler diyerek Allah Azze ve Celle bunu bize söylüyor. Devamında diyor ki fel yestecibu li fel yu'minu bi leallehum yerşudun. O zaman ne yapsınlar? O zaman onlar davetime gelsinler, bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Yani hep bunlar dua ile ilişkilidir. Ve dua nedir kardeşler? Dua ibadettir. Her yapıldığı takdirde kişi ne yapar? Kişi ecir alır. Peygamber aleyhissalatü vesselam ilk zikrettiğim ayeti okuduktan sonra diyor ki dua huvel ibade. Dua ibadetin ta kendisidir diyor. Ve bu ayeti okuyor. Biraz önce okuduğum, ilk okuduğum ayeti okuyor. Demek ki bu nedir kardeşler? Demek ki bu ibadettir ve ecir vardır. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam der ki Allah azze ve celle'ye duada bulunmayana Allah azze ve celle gazap eder. Yani bırakın bunu vazgeçmeyi. Sen dua etmediğin takdirde Allah sana gazap ediyor. Yaparsan ecir alıyorsun. Başka biliyorsunuz istiğfar ve tövbe ayrı şeylerdir. İstiğfarsız bir Müslüman olabilir mi? Olamaz. Tövbesiz bir Müslüman olabilir mi? Olamaz. Bunların hepsi duanın içindedir ve bunlar için ne vardır kardeşler? Bunlar için ecir vardır diyebiliriz. Bunu da böyle kısaca geçmiş olalım diyeyim.